Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'in yeni röportajından ilk e, görüntüleri ve haberleri paylaşıyoruz. Reklam aşkı iddialarına yanıt veren Kerem Bursin, Hande Erçel ile aşk yaşayan e, ve bu aşkın gerçek olup olmadığına inanmayan herkes için bir açıklama yaptı. İlişkide gerçekçi biriyim. Beraber olduğum insanla eğlenmeyi, onu güldürmeyi seviyorum. Biriyle beraber bir ilişkiye başladıysan tamamen filtresiz ve doğal olmak önemli. Yoksa sağlıklı bir yol olmaz diye düşünüyorum. Bu şekilde konuşan Kerem Bursin tabii ki net cevabını verdi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.